Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Valorant olmazsa oynayamayız.
Öğrencileriyle İslam dünyasında kadınların ilimle meşgul olmaları.
Ben tamam. Şimdi ben yanlış bir şey yaptım kesin. O kesin. Hemen girmeyeceğiz. Ee, bir şeyler kontrol edeceğim. Şu an niye burayı göstermiyor? <clears throat> Biraz boğazım ağrıyor. Burayı göster artık yani. Şu an gösteriyor mu? Hemen. Gördüğünüz gibi. Şu an
Karşılaşma bulundu.
tamam. Şu an abi şu an hiçbir şey mi çalışmıyor gerçekten?
Karşılaşma bulundu.
Şu an bug mı var? Bende mi yanlış gözüküyor?
Karşılaşma bulundu.
Tamam tamam. Şu an oldu.
Zamanım sonsuz, acelem yok.
Ben beş yüz level olacak arkadaşımız var. Evet arkadaşlar.
Ortada düşman var.
Direnme.
Ben orada mı? Oo.
Spike B'de düştü.
İşi...
Bir düşman kaldı.
B'de düşman var. Çok yavaşsın.
Helalsiniz.
Çarpılırsın demiştim ama.
Güzel. Her şey tıkırında gitti. Yine aynen dalalım.
<clears throat> Şu an iyi. Ha.
Yürüyün.
Abi bir dakika, benim sesim gelmiyor. Aa. Ha. Sesim geliyor mu şu an?
Dolduruyorum. Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka ne yaşıyorsun ya?
Hayatları ne anlamsız. Bari bana versinler.
Hadi hadi hadi.
Bir dakika.
Benden küçük oy iyi oynayanlar var ha.
Evet oğlum.
Bunu kullanamam.
Spike yerleştirildi.
Aa.
Aa,
Yedi.
Yakala.
Gelin lan ama.
Bir düşman kaldı.
Sis atıyorum. Bunu kullanamam.
<coughs> Gir artık, gir artık.
Abi biliyorum bak orada olduğunu. Neden gireyim ya? Helal çöz.
Gençleştim resmen.
Teleportu olduğu için hani.
Beşli bela.
Bravo. Yağmacı kimin bu ara?
Fazla iyiyiz be.
Benim.
Canlı yayındayım bu arada.
Bu yarının son turu.
Değermiş.
Jet senin mi yağmacı?
Harca.
Evet.
Kalmaz elim.
Ee, atar mısın? Alayım.
Teçhizat lazım.
Taraf değiştiricisi. Abi.
Bu arada yazları çok video açacağım. Tam gaz hep oynayalım böyle. Bir dakika lan, tam gaz girdim. Tamam, tam gaz girmeyeceğiz. Dereceli giremeyeceğim.
A olabilir.
Aa, aa, aa.
A A gel.
Abi nasıl ben gördü beni? Hile bu arada. No. Kanka biraz daha iyi oynayacağım.
yüz yirmi vurdum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi.
Sıradaki gelsin.
Abo.
Yazacaklar ki adam O P ile bek.
Spike yerleştirildi.
Sen bu turu alsaydın zaten ben şaşarım.
Tertemiz.
Keşke piklemeseydim.
Taraf değiştiriliyor.
Hadi hadi hadi.
Sesim geliyor mu? Alo, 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 alo.
Ben kaçar.
Şerif olan var mı?
Tamam, şu an iyi, şu an iyi. Tamam.
Bende Ghost var bir de Frenzy var o kadar.
Ben kaçar.
Ha bu hiç mi değiştirmiyor? Konuş, bir daha konuşsa da.
Hadi hadi hadi.
Ne?
Teçhizat lazım.
Şerif isteseydim ben alırdım.
Çok eğleneceğiz. Silah verebilecek var mı? Sağ ol. Burası. Hızlı hızlı.
Eyvallah.
Ih, sis atıyorum.
Kaç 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 ölüyordum. Ben.
Kaçamadım. Smoke atacaktım ama.
Düşman görüldü.
Ulan lan.
B'de düşman var. Bunu kullanamam. Yakala. Spike.
Nasıl aga, gelsenize.
Spike B'de düştü.
Spike ben neydi?
Arka.
Gel kur.
Ya sus.
Az önce abi konuştu, ne oluyor?
Helal be.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Spike bende. Hızlı hızlı.
Bravo be.
Helal takım.
Sıkılmasaydın keşke.
Helal Felix.
Ne oynadık biz böyle?
Güzel takım.
Ölümün
Hadi hadi hadi.
merak etme. İnsan alır.
Hadi hadi hadi.
Kral ben daha ısınmadan girdim. Yani kötü oynayabiliyorum.
Isınmadan mı?
Evet. İlk maçım. Isınayım diye girdim.
Benim de ilk maçım. Ne var yani?
Hızlı hızlı.
Isınayım diye girdim de.
Ben kaçar. Hızlı hızlı. Gizlice bakmak yok. Ben kaçar. Ben kaçar.
Raze bomba.
Atıyorum.
Gelin A'ya. Gir be gir be.
Geliyor, tut.
Boş. Gir. Sola bak. Kırıyorum koru.
Daha hazır değil.
Kaçıyorum.
Clove senin orası olabilir. Soluna bak.
Spike yerinde. Hadi hadi.
Bura bura.
Bunu kullanamam.
Çık çık.
Burası. Buraya dikkat.
Solun var.
Şuraya dikkat.
Bu geldi sana.
Geldi geldi burada. Pikleme pikleme.
Phoenix abi.
Ben arkam gelecek diye.
Bir düşman kaldı.
Hızlı hızlı.
Oo elli iki.
Hadi hadi hadi.
Jajı var. Helal.
Bravo be.
Sizin arkadaş yok herhalde.
Son sayı.
Aa bak bu bana şeyi hatırlattı. Bir keresinde şey yapmıştım.
Vandal atsana, attım yanlışlıkla. Slow. Vandal attım.
Jet Vandal.
Neyse anlatmayacağım.
Slow. Vandal attım yanlışlıkla. Atsana. Atsana bak.
Attım.
Sen istesene.
Teçhizat lazım.
Sağ ol.
Oldu.
Silah ben kaçar.
Ben inşallah.
Hadi hadi hadi.
İyiyiz ya.
Hadi hadi. Sis atıyorum.
Bomba attı bomba attı gel.
Arka.
Ya!
Ne var?
Bir düşman kaldı.
İyi misin? Gençleştim resmen.
Bekle geliyorum. Odin'i al.
Arkanda değil oğlum. Önünde. Hı. Eğim koydun alırsın.
Öl lan öl.
Bravo.
Gizlice bakmak yok.
Mola.
Saldıranlar kazandı.
Bu ekip can ya can.
Phoenix on
Abi ses çok güzel ya. Bu arada şu yazı çok kötü gibi gözüküyor.
Ya Fentanyl abla gitti ya. Dermişim. Çocuk bu arada. Şaka yaptım.
Karşılaşma bulundu.
Buymuş. Bunu alacağım. Bugün. Ya da yarın da alabiliriz. Yani ne zaman isterseniz diyelim. Reyna, Reyna alacak var mı?
Alacaktım da sen al.
Sen al abi ya, sıkıntı yok. Ben Clove oynarım.
En-Nesyri. Vay be.
Ya bu arada Reyna Fenerbahçeli.
Zamanım sonsuz. Acelem yok.
Ben de ben de.
Sen de oy.
Oh.
Ben de Fenerliyim ha.
Klav sen hangi takımlısın?
Oh. Fener. Sen?
Galatasaray.
Bu Gal Galatasaraylı bu.
Allah'ım Allah'ım.
Eleyelim onu. Eleyelim.
Benim grup. Yok ya Beşiktaş
Yok B J K'ya
Yok yok.
değildir.
sıkıntı olmaz da Galata biraz sıkıntı.
Ya bir gidin ya.
Al işte.
Al işte. İşte tam da Galatasaraylılar.
Bütün takım bana düşman ya. Çok ayıp yani.
Galatasaray.
Bak çocuk.
Seç artık. Sonunda.
Trabzon'da görürsek direkt hamsi yapıyoruz onu.
Göremiyoruz çünkü bozuluyor.
Ay, yo bozmadı bozmadı.
Bozmadılar.
Abi Fenerbahçe ise. Ya abi tam zamanında bu ya. Abi benim mikrofon niye? Niye bu kadar kötü ya? Ha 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 ha. Bir dakika.
Evet benim.
Ha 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 ha.
Ölmezsek sonra bir imza veririm.
Ha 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 ha. Ha.
Şerif var mı?
Niye böyle? Niye? Niye?
Bende yok.
Ha? Tamam, çok iyi. Şu an güzel. Abi sana bir şey diyeceğim. Yani mesela canlı yayındayım.
Efendim.
Abi Allah aşkına kapat bak. Çok ses gidiyor canlı yayına.
Canlı yayında ne işin var senin?
Abimin hesabı da. Arkaladı. Felix.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Şarkı bütün oyunumu bozdu şu an.
Tertemiz.
Yalan yalan.
Enter, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Şanslı çoraplarımı da çektim.
Abi bir milyon izlenen videom var.
Savaşa hazırım.
Linkini atayım.
İyiymiş.
Bu arada arkadaşlar siz de bakın yani. İnanmıyorsanız bakın.
Uçalım.
Short sana. Attım. Canlı yayındayım şu an.
Bunu kullanamam. Geliyor. Tut. Spike bende.
Spike A'da düştü.
Selam. Dolduruyorum.
Yok yok yukarıda yok. Phoenix.
Gözlere dikkat.
Şakası var.
Burada bir ayak sesi aldım. Ayak sesi.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Yukarıda varmış.
Ayak ses.
Ses ayak ayak ses mis.
Ya döndüm. Timing'e bak.
Görüş kısıtlanıyor.
Hop yukarı.
Benim Vandal var ya. Abi ben Spike kurayım.
Guardian'ı var. Dikkat.
Helal takım. Kanala baktınız mı?
Yok.
Diz çökme sırası onlarda.
Bir bakayım. Bu nasıl isim oğlum?
Aynı ses değil mi? Canlı yayındayım.
Neyse bakarım bir ara artık.
Bakma bakma bakma. Pikleme pikleme.
Hadi biraz hareket.
Abla sen anlamıyor musun?
Spike taşıyıcımız düştü.
Hop yukarı.
Spike B'de düştü.
Yakar.
Kalkanı kırıldığı iç Ayson'un haberiniz olsun.
Spike Spike.
Of.
Ayakta kalan son oyuncu. Düşman görüldü.
Al işte.
Ent ent.
Sis atıyor.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Lan lan canlı yayındaydım, unuttum.
Herkes ne gerekiyorsa alsın. Eksik bir şey kalmasın.
Abi. Phantom var mı?
Bende yok Phantom.
Var bende.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Oy zengin abimiz. Abi kaç lira yatırdın?
Çekilin yolumdan.
Abi kaç lira?
Hesaplamadım.
O.
Spike'ımız düştü. Spike saldıran başlangıcında düştü.
O kadar aldım.
Birini vurdum. Ultim hazır. Ah, kızdım ama.
Koru beni.
Bunu kullanamam.
Arkada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Of. Her yerden geldiler.
Taraf değiştiriliyor.
Yorunun canı yirmi falanmış.
Yakışıklı suratına dikkat. Tamam mı Phoenix?
Ben niye virgül yazdım lan? Ne ara yazdım?
Ne bileyim. He.
YouTube hesabının ismi neydi ya? Bir daha söylesene.
Attım linki. Yukarı çık yorumlarda. Ya işte
Çıkmıyor bu arada.
çıkıyor.
Ben niye baktıysam.
Harbiden yayında ya.
Oğlum nereye çıkıyor? Çıkmıyor bile.
Ya.
Yayında yayında şu an görüyorum.
Yemin et.
Ama çok geç ya. Çok geç gösteriyor şu an.
Beğensene.
Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
Enti.
Son sayı.
Yes. Evet olsun diye. Sıkıcı ya. Beyin, beyni attın mı? Yeni açtım.
Attım attım.
Ne?
Attım attım.
Teşekkür.
Oğlum harbiden yayındaymış.
Oğlum inanmıyorum.
Başına et koy görünüyor ya.
B B. Ses verme, ses verme Jet. Ama biz yenildik kesin.
Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
Abi ben çok kötüyüm ya.
Saldıranlar kazandı.
İlk, ilk turum zaten.
Neyse sıkıntı yok.
Abi ben çok kötüyüm ya. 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 Gördüğünüz gibi çok kötü oynuyorum. Ne diyeyim?
Karşılaşma bulundu.
Bir daha gidelim. Bu arada arkadaşlar yeni karakteri e, alacağım. Direkt alacağım. Ne almaz? <clears throat> Ne alsam? Omen alsam? Gekko alsam? Ben şunları bilerek almıyorum. Yani sevmediğim karakter. Benim yedek hesapta yedek hesabı gösteririm ben size. Yedek hesapta bu karakterlerin e, hepsini aldım. Yani Kaya'yı sevdim. Viper, bir de Astra'yı sevdim. O yüzden yapacak bir şey yok, almayacağım. Ne alayım? Bir Gekko'yu deneyelim. Çok oynamadım. Gekko'yu.
Açılın. Bütün tayfa geliyoruz.
Benim en sevdiğim karakterler Reyna, Sage yani arada. Neon alayım. Ama görmedim ki. Özür bu arada. Görmedim. İlk yorumumuzu aldık. Beğeni atarsan sevinirim. İstediğini de alırım.
Tüm gücümle hepinizi canım pahasına koruyacağım.
Gruba da alırım. İstediğini alırım. İlk kişi olduğum için. <clears throat> İstediğini söyle. Bu challenge olsun.